Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GRT token'ımızı inceleyeceğiz. GRT token'ımız yükseliş mi yoksa düşüş mü yaşayacak? Bunlara bakacağız. Sonrasında CoinMarketCap'imizdeki verilerimize de bakıp videomuzu da çok uzatmadan kapatacağız. Videoya geçmeden önce hemen şundan bahsetmek istiyorum. Telegram kanalımız aşağıda mevcut. Bu Telegram kanalımızda birçok analiz paylaşıyoruz. Şu anlık 4'te 4 şekilde gidiyoruz. Yani 4 tane analiz paylaştık. 4'ü de şu anlık tuttu. En son Launch Coin hakkında bir analiz paylaştık. Daha yeni paylaştık hatta videoları çekmeden önce. Bu analizimizde eğer ki tutarsa 5'te 5 şeklinde devam edeceğiz. Açıklama kısmından Telegram kanalımıza sizler de katılabilirsiniz diyelim. Bir de videoya geçmeden önce hemen şunu söylemek istiyorum. Bu videodaki hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Alımlarınızdan ve satımlarınızdan siz sorumlusunuz. Kar ve zararınızdan da siz sorumlusunuz. Biz hiçbir sorumluluk kabul etmiyoruz. Bir de kanalımıza abone olup videoyu beğenip bizlere destek olursanız seviniriz. Şimdi isterseniz ilk başta bir CoinMarketCap'imizdeki verilerimize bakalım. Sonrasında grafiğimize bakıp videomuzu da çok uzatmadan kapatalım. Şimdi baktığımız zaman burada 6 tane sözleşmesi olduğunu görüyoruz GRT token'ımızın. Şu anlık değerimiz 2 lira 66 kuruşmuş. En son %0.50 kadar da bir düşüşümüz olmuş. GRT token'ımızın piyasa değeri tamamen seyreltilmiş piyasa değeri ve hacmi var burada. Hacim olarak son 24 saat içinde de %43'lük kadar bir düşüşümüz olmuş. Sonrasında ise burada GRT token'ımızın dolaşan arz ve toplam arzları var. Şimdi aşağı indiğimiz zaman burada da GRT token hakkında bilgiler var. Bunları okumak isterseniz diye yavaşça geçiyorum. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Burada da GRT token'ımızın listelendiği mağazalarımız var. Şu anlık kaç tane mağaza listelendiğine bakıyoruz. Yüklenmedi. Yüklenmesi lazımdı şu an. Neyse. 166 tane toplamda mağazası varmış. Bunlardan hacim olarak en yükseği şu anlık Binance'mış. Binance'da %25'lik kadar bir hacmi varmış. Sonrasında Coinbase geliyor. Bu şekilde devam ediyor. 101 Coinbase'de %6'lık kadar bir hacmi varmış. Sonrasında ise sol tarafında mağazalarımızdaki TL cinsinden hacimleri var. Aynı şekilde burada da zaten görüyorsunuz. Burada da sol tarafta gördüğümüz mağazadaki listelendiği fiyat var. Mesela Binance'da 65.72'ymiş. Sonrasında XT'de 65.91'miş. Yani bu şekilde değişiyor bunlar da. Bu sağ tarafımızda da güven derecemiz var. Bu yeşil olanlar yüksek güven derecesi olan mağazalarımız. Bu sarı olanlar da, turuncu olanlar da orta güven derecesi olan mağazalarımız oluyor. Burada anlatacak zaten pek de başka bir şeyimiz kalmadı. Bir de şunu söyleyeyim. Biz burada MEXC borsasımızı kullanıyoruz. Eğer ki sizler de MEXC borsasını kullanmak istiyorsanız aşağıdaki açıklama kısmından %20 komisyon indirimli linke ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi güven derecesi de yüksek güven derecesi olan mağazalarımızdan biri.
Şimdi isterseniz dediğim gibi grafiğe bir bakalım. Şimdi grafiğimize baktığımız zaman zaten bir düşüşümüz olmuş ve bu düşüşümüz burada bir kapanışını yapmaya çalışmış ama yapmamış. Burada da bir kapanış yapmaya çalışmış ama yapmamış. O yüzden düşüşüne devam etmemiş. Açıkçası göstergelerimize baktığımız zaman da şu anlık herhangi bir şekilde yükseliş göstermiyorlar. Fakat ben bir yükselişin gelme olasılığının olduğunu düşünüyorum. RSI'miz de aynı şekilde bir yükseliş sinyali verecektir buralarda bizlere diye düşünüyorum şu anlık. Eğer ki bu zaten iki göstergemiz de bize bir yükseliş sinyali verirse buradan itibaren bir yükselişimiz olacaktır. Yüzde kaçlık bir yükseliş olur diye düşünürsek de %11'lik kadar falan bir yükselişimiz gelir diye düşünüyoruz. Eğer ki zaten bir yükseliş gelirse ya videosunu tekrardan çekeriz ya da yani bize bir göstergelerimiz yükseliş sinyali verirse ya videosunu çekeriz ya da direkt Telegram kanalımızda paylaşabiliriz sizler için. Sizler de açıklama kısmından dediğim gibi Telegram kanalımıza ulaşabilirsiniz. Onun dışında şu anlık ben dediğim gibi herhangi bir düşüş beklemiyorum. Yükseliş sinyalinin gelmesini bekliyorum. Eğer ki bir yükseliş sinyalimiz gelirse %11'lik kadar bir yükselişin olacağını düşünüyorum. Şu anda dediğimiz gibi yükseliş sinyali bekliyoruz. Eğer ki bir düşüş olması için de şunu söyleyelim. Yani eğer ki göstergelerimiz oldu da bize bir yükseliş sinyali vermezse diye. Eğer ki bir yükseliş sinyali vermezlerse de buradan itibaren tekrardan şuradan fiyatımızın altında kapanış yapmaya çalışacaktır. Yapamazsa tekrardan yükselecektir. Ta ki ya kapanış yapana kadar ya da göstergelerimiz bize bir yükseliş sinyali verene kadar. Ama tabii ki de biz şu anlık yükseliş sinyalinin geleceğini düşünüyoruz. Yükseliş sinyali gelince de Telegram kanalımızda büyük ihtimalle paylaşırız sizler için. Onun dışında anlatacak zaten pek de başka bir şeyimiz yok. İsterseniz videomuzu çok da uzatıp canını sizler de sıkmayalım. Videomuzu burada sonlandıralım. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın.